Amkê ma bi xêr dî.
Xêr bi selamet.
Namê to xêr çik o?
Namê mi di namî ama.
Çik o?
Jüyê to rê vacî, nüfusa to rê vacî yo, çi?
Çut menu ki vat.
Vallahi nüfusu da Hatice wa.
Hatice.
Hatice Doğan.
Hı hı.
Baba isminde Hatice Güzel.
Tamam.
Baba isminde de doğmuşum, annem, ablam bana şey takmış. Çerez diye çağırmış.
Çerez?
Çerez.
Ha.
Onlar da kıymamış, onun dediğini kaldırmamış.
Tamam.
İkişer da namın ser yani hükümet Hatice.
Tamam.
Çevredi ki bara mara emek, toplum emek çerez.
To kamcî dew de, yanî kamcî dew ra zewcay ama îta?
Ma domanê torê dedanê zobînî mezara ra.
Hı.
Dewr Cemal'da yine gelmişim buraya. Burayla ora emca torunlarıdır. Heh.
Ma vanê to zaf rindek îlacu virazenay.
Ha.
Ne kremi virazenay, înay ki yanî vücudê xo vêseno, işte sit rişino ser. Tenê ma rê qeş ki mesela çik zanay.
Tamam, dayê qida vesaire.
Hı.
Vesaire ma baxo yani. Birayê mi ninga xo vêsê, ona qiçkek bî.
Tamam.
Kila xo rê vacî.
To se ke mesela?
Sit. Se hemen hak be ronê têjîya bilişno ro. Yumurta hakî.
Ya.
Hemen zerdek, zerdek ha.
Ha.
O Ha.
seqerê xo. Tamam.
Seqer vêsno rona kerdo tira.
Ronê mango yani.
Ronê tezî.
Ya, tamam.
Ron ba hemen virazı, virazono, purtê têrîye kon tira. Yani el sürmem.
Ha.
Ha, sonra
Qabuğê emin ya kenê tira. Qabuğa kenê.
Purtê têrî. Kêrgî estê, hemen estê purtê.
Tamam, tamam.
Purtê kîm tira.
Ha.
Domano ke viradîya mi de bî, xusirike gurta.
Xusirike.
Xusirike. Vanê ma o pîke, pîke çewres de ke quca xo doman, xusirike cêno.
Tamam.
Kincanê yîn hata ke çewres vecîno ma o pî nêkero, pî nêkero de viradîya xo. Bîke guret kerd viradîya xo. Kila xo rê vacî mi berd jaron kî, berd nêta, berd uza kî, her kişî zêde bî kul. Sonra di tenî na Bornage de. Di tenî xanim amay, golîge manta hêga ramito. Ame golîge sona hêga, ez kî şon birdî. Amay ke di tenî xanimî. Veyv ke meso, veyv ke meso, ana mi va sima hêga çirayno hala vanê meso. Cerênê mi bero tu wayîrê xo kenek hunda xo de roş. Vinda ma bê, amay. Amay çêneke viradîya mi ra gurta, maşallah çêneke kî. Yani sere merê xo kulo.
Hı.
Da neredeyse kanana, kuti kanana, kanatlara, yani gözlere, O yara.
Hı. Tamam.
Ez kî bi şon pêro, kam tane bano sede. Kila xo rê vacî. Vat veyv kî tu gos mana. Ma ki to rê saba hên bike. Aminano, milet başûrî çîneno. Dayê xo rê vacî. Va vat. So vat ron şinet bicê. Şinet.
Şinet bici roni teja roblasna o ke çene kero ke purte teria taraka. Nika ki naç kama emina e de emina ya. Na zamexe de aşire xo aşire. Rami cîne xo merd a gurta ayra doman çino ay ki ma peruk ciri a eke savara ma vaten ayra nevecin. Banda rakuta ma naş naç hek rahmet ya xo gula. Gula ibiş bane. Va naç işte hal mecenya. Kenam kenam bat say say ben. Ha ben orund. Ben orund. De ma ez vindono. Ez gosnono ben ma arda adır kewe. Yani eno ke peyniyo baseme ke min gos nêkutera. İlla ma adır kewe. O ke ma kerde pero cevayra namik cevayra. Kala xori bacı mi kerdo. Çenek ro. Kala xori bacı tene xiçi bi mo eme ketra. O
İcini savatsa yıkar.
He can.
Ya.
Yani ağzına düşmüş. Sonra batı roda sonra anca o ke pero ke anca çenek ra ke. Xora ke weş nêbi tu ma ra küfür meke.
Oo.
Ele ciddi ya. Ketra ser be naçıyor ajro heqet. Heqet yani muyi maştara ant. Kala xori bacı. Ola o hin me di. O hin me kar kerdi. Ez o ki qırıq bo. Yani ma jû ki min ninga xo bide ez o qırıq bo. Bezar konu yani. Bezar konu yani. O qırıqê xo sono hurindi. Sonra hak bo, muyi bo, sabun bo. Ze alçı biraz onu. Ze alçı. Yani lunayra.
Ya.
Esla sabun be emina. Haka. Zerdiki hak. Yumurta sarısı.
Tamam.
İyicene nasıl şeyi hamurladığını nasıl
Yumurta sarısıyla neyi
hamur he, yumurta sarısıyla sabun.
Sabunu.
He. Nasıl ekmeği hamurluyorsun o şekil Yoğuruyorsun.
yoğuruyorsun. Tamam.
Sonra beza çekersin.
Sürüyorsun.
He, Beza çekersin o nere şeyse he, öyle serirsin.
Beze.
2 gün,
öyle kalıyor.
4 gün. Tabii bu iyileştiyse yani bellidir. Ayağın kaşınır yani o yarayı yani kaşın.
Bunu Kırık için yapıyoruz değil mi?
Oyunda öyle. İşte öyle ne diyeyim? Yani peki icat bana kere.
<laughs>
Neyse icat niye o?
Am ki kerameta to esta?
Keramet ama name ma o diyoruz ama.
Tamam.
Qenatê to ke çık bir çikiri eme kerd ma vengo diyoruz ama dayım zarda reseno yalnız to pexo tada bat bunlar beledir şextekardır tay millet yani kınatsız işler safara bat tutmaz. O kelime tutmaz. Ya to ke bazgoro heqi da vengo diyoruz ama da diyoruz ama der darda olanı yetişir.
O da, o kadar.
Ma vanê to raver dew de mesela cinîkî doğum kerdsa to vanê şîne ebeyin.
Tamam, ha, heq berdecî ma. Hasa nê domananê mi ra 11 doman, doman mi ardo. Dünya alem şu doktoron. Şu nî şu. Aslen maye mi geçi doktoron ra hewra. Viradîya maye xo de kuto ra. Ona emin maye mi dardo wê. Dede geri. Uza ra tepek o destxurîya ki mi do. Kamcî esugete ke darda olsa, gidik olsa, mal olsa, ne olsa, hepsini, hepsini ben yani kurtarmaya elime gele. Kurtarmaya o kurtarır.
Bir de mesela şimdi kadınlar hani doğum yapacağı sırada diyorlar ya çocuk terstir falan. Mesela siz eskiden o ters çocuğu da düzeltiyormuşsunuz, gene doğum yapıyormuş.
Ya becerrik. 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 Daha geçmiş bile edebilmek de konuşalım.
Bir şey olmaz, çok güzel konuşuyorsun.
Vallahi.
Ha.
Amcamın karısının şey olmuyor. Mesela çocuğu olmuyor, sürekli düşük.
Daha kadar burada aslik ortada işte ne He.
Hani? Na
Na derlege. Ya. Ya ma
Ma o video oncenî.
Veyva min a.
Ma şina pê. Aki gos dana ser. Saba nebe. Ha,
Ya işte xo nana melametî domanê mi nêbîyo, zerrê mi de yani, onu doman mi verso, onu niye bihim
He, domanê xo nêbîne.
Yani bero.
Ginen war ro.
Bero, tamam.
He.
Çi zor. Xo nana ke hemen pîrk ma xo gilê uza.
Ver nêgirote.
Ma xo gilê uza. <laughs> Heq rahmet ya xo ma kero. Gula namê xo. Gulê ma na o ruşmînî kena. Dünya alem bero nîwes. Dünya alem yani yılas berê doktor de serî hadi. Rê derê şin doktorî yani doktor evin kemaline göre koca karıların gibi kimse yapamaz. Her kelimeyi. Yani bilene, öyle bilmeyene de var seni yani çarxalêr, ha beledir, ha öyledir. Ben ne bileyim. Bazı kelimeler yalnız tokan verir. Kimde ne olursa biz karışmayız.
Amik to çend serrî ya?
He? Evet.
Çend serrî ya?
Çewres û 43 yaşındayım.
43.
Yok, 40, 40, 43 doğumluyum.
43 doğumlusun. He.
He. Şimdi hala hazır ben diyeyim şey, 80'i girmişim.
He.
80'ler. 80 yaşında, 70, 80'e girmişim yani 81'de, 82'de. Nedir? Yani 80'e girmişim.
Tam zaman, yani tam zamanda kimliğe koymuşlar, yazmışlar.
Anne öyle dedi. Yani bizi ne şekil dedi? Bizi yazmışlar okula. Öğretmen bize ders verir. Gidin yaşlarınızı öğrenin gelin. Biz o şekil öğrendik. O şekil yani bilgi aldık.
İşte o şekil o tarihe göre annem bildiğini bilir. Ben şimdi ben de Allah bağışlasın. Çocukların doğumunu, gününü hangi dünyaya gelmişse bilirim.
Biliyorsun.
Tabii.
O maşallah.
Evet. Evet.
Yani bu köyün böyle yani pir köyüdür ya, Rayber köyü.
He?
Na deya sima.
Ha.
Deya rayberuna ya.
Da, ya, deya rayberuna.
Mesela kirameta xo kî eştî bîya.
Anca.
Tenê ma rê qeşî ke mesela.
Dayê qede bico. Yani epey zamandır ki millet hep toplamış bile bir niyazı, bir kıynatı gelmez yani bir yere. Herkes kendine. Ha bu şey gelmiş içine, ha dağa kaçıyorlar. Yani kimse kimseye yani o kelimeler yani binden bir işi, binden bir işi. Ya var ya yok. Ama sende var iken yani o yıllar gitti. Ha bu askeriye için girdi. Yani çoğunlukla yani onu binden bir işi biz görmüyoruz. Gelirler bize. Gençlerimiz de gelirler, talıplar, kamiller de gelirler, kıynat üzerinde. Sızma ederler, gene sefa u hatırla sızma ederler. Mutluyuz. Biz de ekmeğimizi oturuk beraber yeriz bir kardeş şeklinde bir.
Ne raver mesela am ki Miletî cem girotên pê, mesela hemin.
Tabii, tabii. Hîrê çar tenc yani gez, güzel güzel arzu olarak Roza Xizir de bu. Gela xo rê vacî, îmamon de bo, gaxan de bo, nîya toplu mîyaz ayenê. Nîşenê ro, ferzan vacî ti no zeto de, demur cineno. Ez çar roj tebe, di roj zerre de, yani nêşon lewê herî o zerre ra. Şêrî. Hata ki a kelîma xo niqerno, ma boyir nikiro ki, böyle darda durur. Darda durur nasıl şey verdi, yol verdiyse sezme ederim, yerimde otururum. Bazı da mahsus da biz. Bu bunun babası, Allah rahmet eylesin, bu kaynımgilde oturmuşlar. Yani ev büyüğümüzdür. Ben de eltiyim yani. Nasıl olsa onların dediğinden çıkmam. Kila xo rê vac o çalır. Bunun babası, dede çalır, Karacalı, Sarı Saltıklı. Baba kardeşi de benim sahibim. Anama söyleyeyim, o çalır, bu söylüyor. Ben de biraz durdum demediler geç geç. Sadece o dedeye böyle elimi uzattım, gittim oturdum. Bu müdahil etti. Musaybat. Bak gördün mü sahibini? Beni dinlemeden, yani öyle ederim ki millet gülsün, bak bir şey yok. Neyse, ceza verdiler. Ben cezada zaten korkmuyorum ki. Mahsus öyle ettim ki bir şey yapam, millet yesin neşeyle.
Ceza neydi?
Evet, evet.
Yani bir şeyler getirsin.
Bıcık mıcık.
He. Ne ki rast geldi o dakika.
He.
Bıcık mı görürsün?
Evet.
Kolay değil aynı dakikada bıcık pişirirler. İşte üzüm ola, ceviz ola. Anama söyleyeyim, çökelege geldi, yağ, çay ola, sofrayı doldursun. Hem yerler hem de bana gülür. Ya dedim siz fazla yediniz. Ben bilseydim hiç ne gelirdim ne de size yedirirdim. Yine hak ettiler dedim ha, hak ettiler. Yani evin dışarı değil. Hasa sen de benim eşimdir. O söylesin de ben belki dinlemem. O bak en fazla ağırlık bu kelimede. Yani şakaya düşmeyin. O şakayı da ben bilirim. Yani ben mahsusten yani öyle bir toplum neşe. Öyle geçer öyle. Anama söylemiş, neçe günler gitti, neçe datla yollar gitti. Şimdi bazı bazı özleriz ki çocuk gibi nasıl çocuk ağlar. Aynı o şekil ağlarız. Yani bizim dengimizde bilen değerimizi alan, biz de onların değerini alırız. Peygamber bilir ki yani bazı bazı belki de çıldırırım. Yani hiç. Ara sıra da çocuklara konuşuyorum. Falan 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 gün buydu, falan gün buydu. Konuşuyorlar. Konuşuyor. Öyleydi. Öyle. Daha ne edek? Günlerde bu sabah, bu günlerde hiç. Her bir teki bir yandalar. Bile toplumun ki, evin ki çocuklarını görmesin ki intizarla yanında oturasın. Az gece düştük. Bismillah ya Hızır, Bismillah ya Hızır. Yani korkumuz daha hastayız. Ha intizarık yanımızda kimse var, kimse yok. Elə o intizarla yatağa giririk. O korkuyla yine kalkarız. Bazı bazı sorular ola derim. Bu da ben de feleğe karşı çıkarım. Gece ki bir şey etmez. Sabah kalktımsa bir şey olmaz. Ama gece ki gelir kapıda durur. Yakamı tutarsa kurtarma yok.
Yani Azrail'le de şakalaşıyorsun.
Ama sabah He, he, muhabbetle.
Azrail'le de şakalaşıyorsun.
He. <laughs> Ama söyleyeyim, gülürler. Dedim ben de bunu size söylüyorum. Ben ki öldüm, içeri götürmeyin. Beni inekleri yanına götürün. İnekler, sığır yanına. Mazarımı da onların yanında kalsın. Niye? Hiçbir gün yıllarca büyük ettim, yıllarca otardım, yıllarca emek onlar bana verdi, ben de onlara. Bir gün böyle kötü bir laf söylememişim. Peki. En kötü söylediğim, bağırdığım mala kötü der.
İşte öyle.
Amkê ma rê jû kî mesele qeş ke ya.
Mesele. <coughs> Mesele.
Milet qeş kerdên ya. Ma ke domanî bî, ma hanî alatrîk çinê bî.
Ha, mesele yani binden bir işi ya.
Hele jû qeş.
Binden bir işi toplamam. Yani bir iki söyleyeyim, ikinciyi toplamam. Buna kusura bakma.
Ne, estağfurullah.
He.
Heq kusur medo.
He.
Ma, na dew de mesela ravêr.
Bazı beytleri biz söylürdük. O çalırdı, Bektaşi kitabı biz okurduk.
Allah Allah.
Ama şey, Benle kardeşim, abim.
Okumaza, yazmaza mı?
Şimdi o evde çıktı, karılar her bir teki bir yana gitti. Kaç, 2 senedir peşine düşmüşüm. Yok siz buraya geldiniz, ha bu evin teberriki, ha bu evin şeyi burada kalsaydı. O biridir o götürmüş, o biridir o götürmüş. Adam. Yani yaramaz kulun eline geldi ama herkes kaderini bilsin. Bilse o şeyi Şey gibi, he, 2 senedir senden gizli Allah'tan hayır.
kıymetini bilsin.
2 senedir, hatta 3 senedir peşine. O diğer geline söylüyorum. Diyorum Murat götürmüş. O birini söylüyor, Hüseyin götürmüş. Yani eski yazıdır, yeni yazıya verir. Ola o kanatları bize verin. Bazı kelimeler benim bir kardeşim oğlu konuşuyor. Dedi bu şey falan kitabı okumuş. Ondan bilir bu kelimeleri. İşte öyle. Bırakmadılar. Yani biz de güvenimiz vardı. İçeri girdi, bizde de ticaret var. Hatta sızma etmesek, kıynatımız. Ben ne bileyim yani.
Köyün içinde mi?
He.
Ziyaret.
Evin içinde.
Ziyaret.
He. Evin içinde de o ev yıkıldı. Kardeşim getirdi yukarı, hala biz yine şey verek.
Bir de teyze, sizin köyde herhalde, sizin köyden milletvekili Nihat Yeşil sizin köylüdür, değil mi?
Amcamın torunu.
He.
Bu.
Peki bir de sanatçı çıktı herhalde sizin köyde, bir de sanatçı, şarkıcı falan var mı sizin köyde?
Hangi?
Bu köyde. Yok.
Anlamadım, bir anlayayım.
Sanatçı, sanatçı. Bu şarkıcılar vardır ya.
Ha.
Sizin köyde bir de şarkıcı var değil mi?
He he.
Kimdir o?
Vardı ama.
He.
Vardı.
Hatırlamıyorum. Tamam.
Vardı. Vardı. Yani o aynı bir gün, yani bir gün rast gelse insan hayret kalır. E bile net hiç bırakmadılar bir şey. Hep dağıldılar. Vardı. Onlar ki ses verirdi.
Sizin bu köy hiç boşaltıldı mı?
Otururdu, sen kıymetini yanında bakasın. Söylerdi. Çocuklar söylerdi ama hem de ben sana ne diyeyim, ne diyeyim.
Senin okuma yazman var mı teyze?
Kimin?
Senin.
Benim şimdi harflerle ayrı ayrı okurum ama toplamayı bilmem.
Hiç yani okula gitmedin,
he, toplamayı. Okula girdim ha. Birinci okudum, geçtim ikiye.
Hı.
Anama söyleyeyim mi?
O da yarım gitmişindir herhalde. Davara mavara gitti.
He. Davarı, Davarı boş ver.
kışın. Hı.
Ya bunun babası evlenmeye, babamla Sarı saltı benim sahibim, onun babasıyla peşime düştüler. Ha bugün, ha yarın, ha böyledir, ha yarın.
Kaç yaşında evlendin?
Verdiler.
Küçük evlendin.
Çok çok. Zar zor adet olmuşum. Hama hama bildiğim, yani 14'ü bitirmişim, 15'e girmişim, girmemişim. O şekil.
Evlendin.
O şekil. Ben de bilmedim. Yani buraya geldim, bir karı geldi Allah rahmet eylesin. Yani kendini sarsgınlığa gördüm. Geldi o da ya bu nedir?
Sen kaçırdılar.
He?
Sen kaçırdılar.
Yok yok, Allah'ın babanın he can.
Allah emriyle gelsin.
Rızalıkla geldim aho. Anama söylüyor. Bu da babası da ihtiyardır, anası da ölmüş. Kardeşlerin elinde yetimdir. Yani o şekil. Anama söylemiyor. Öyleydi. Yani epey icat gördük, epey mutluluk, epey yaş gitti. Gitti de gitti. Buna da yine ara sıra şükür ederim. Yine şükür ederim ki derler insan niye dünyaya gelir? Çile çekmeye. Zaten bir kişi değil, bin kişi ne seni yaratır ama öyle bir yol kendi seçersin, kendi kıymetini bilirsin, kendi şeydirsin ki Allah da yüzüne bakıyor. Ne ki nasip oldu. Öyledir ki. Öyle.